Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. Ve mutafifini ellezine zeytali vel ennasi yestefun. Ve izâ kalühüm ve zenühüm yusirun. Ela ulayke, ulaike yemin azim yemeyekümün nasu li rabbil Kella inne kitabel füccari lefi siccinim ve ma edrake ma siccinim kitabüm merkumum ve ilu yeme izillil mükezibini ellezine yükezibu nebiye middini ve ma yükezibu bihi illa küllü mutedin esimim iza tutle aleyhi ayatüne kale satirul evvelinim Kella bel rane ala kulubihim ma kanu yeşibin. Kella innehum ar rabbihim yevme izille mahcubun. Sümme innehum lesalülü cehim. Sümme yukalu hazellezi küntüm bihi tükezibin. Kella inne kitabel ebrari lefi aliyyin. Ve ma edrake ma aliyyun kitabım merkum Yeşe mukarrabun innel ebrare lefine ayim alele rayki yenzurun tarifu fi vucuhim nadraten ne ayim yuskavne mirrahikim mahdum. Hitamühü misk ve fizalike fel yetenafesil mütenafisun. Ve mizacühü min tesnim ayne bihel mukarrabun. İnnel lezine kanu minel lezine amenu yatakun. Ve bihim ve izen kalebu ila ehli mün kalebu fekihin ve izara evhum kalu inne havla ile dallun ve ma usilu alayhi ma fezin felemellezine amenu minel kuffari yatakun alel rayki yenzurun hel suvi bel kuffaru makanu yefalun صدق الله العظيم